Yalnızlığa dayanırım da bir başınalığa asla. Yaşlanmak hoş değil. Duvarlara baka baka bir dost göz arayışıyla, saat tıkırtısıyla. Korkmam, geçinip gideriz biz mutluluğumla. Ama günün aydın, akşamın iyi olsun diyen biri olmalı. Bir telefon sesi çalmalı ara sıra kulağımda. Yoksa zor değil, hiç zor değil. Demli çayı bardakta karıştırıp bir başına yudumlamak doyasıya. Ama çaya kaç şeker alırsın diye soran bir ses olmalı ya ara sıra. Çaya kaç şeker alırsın? Teşekkür ederim.